Orta Dünya'dan herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Lord of the Rings filminden Gollum'u yapacağız. Vallahi sırf bu video için filmdeki yüzükten aldım. Sizlerden gelen birçok mesaj sonucu Gollum'u yapmaya karar verdim. Özellikle Rahmi Murat ve Black Hawk. İkinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hiç sulanma Gollum, yüzük benim. O zaman şu yüzüğümüzü bir takalım ve başlayalım. Öncelikle şu yüzüğü bir çıkarayım. Zincirine geçireyim. Boynuma asayım. Sonra da şu Gollum'u çizmeye başlayalım. Ah, kağıdın arkasına biri çizmiş. Üç açıdan resimlerimiz hazır. Bakır telimizi alalım. Ona iskeletimizin şeklini verelim. İşte oldu. Şimdi onu alüminyum folyo ile kaplayalım. Sonra da polimer kille. İskeletimiz hazır. Hadi şimdi onu fırına götürelim. İskeletimiz fırından gelene kadar şu masamızı bir ayarlayalım. Resmimizi asalım. Aletlerimizi koyalım. Heh, iskeletimiz de geldi. Şimdi etrafını polimer kille kaplayabiliriz. Başına parçalar ekleyip iyice yapıştırıyoruz. Yüzünü oluşturmak için referans çizgiler çiziyoruz. Burnunun ucunu ve yanlarını yapıştırıyoruz. Kıvrımlarına şekil veriyoruz. Burun delikleri, gözlerinin yerlerini belirleyip buralara parçalar ekliyoruz. Sonra da iyice yapıştırıyoruz. Gözlerinin etrafı için parçalar ekliyoruz. Ve yine buraları yapıştırıyoruz. Alın kırışıklıklarını yapıyoruz. Göz kapaklarını koyup iyice yapıştırıyoruz. Diğer göze de aynı şeyleri yapıyoruz. Ağzın etrafına parçalar ekleyip iyice yapıştırıyoruz. Ağzını kesip içini boşaltıyoruz. Üst dudağını koyup iyice yapıştırıyoruz. Burasını yapıyoruz. Alt dudağı için ince bir parça ekleyip yapıştırıyoruz. Çenesinin sağ ve sol tarafını düzeltiyoruz. Yanaklarının çıkıntılarını oluşturup iyice yapıştırıyoruz. Alın çizgilerini iyice belirginleştiriyoruz. Bunlar da gözünün etrafındaki kırışıklıklar. Dişlerini yapmak için çok küçük parçalarla çalıştım. Allah'tan fazla dişi yoktu. Şimdi kulaklarını yapmaya başlıyoruz. İçindeki kıvrımları yapmak beni epey uğraştırdı. Kulaklar tamam. Şimdi bunları tek tek koyup kafasına yapıştırıyoruz. Gövdesi için parçalar ekleyip iyice yapıştırıyoruz. Göğüs ayrımı ve boyun çıkıntılarını oluşturup hatları yumuşatıyoruz. Bunlar da boyundaki diğer ayrıntılar. Vücudu için biraz daha parça ekleyip bunları da yapıştırıyoruz. Sırtının kamburunu oluşturup burayı da yapıştırıyoruz. Göbeğini oluşturuyoruz. Şimdi de göğüs kafesini oluşturuyoruz. Gollum biraz yemek ye ya, çok zayıfsın. Seni yaparken içim acıdı valla. Kaburga kemikleri de tek tek sayılıyor. Burası da galiba mide boşluğu. Sırtındaki diğer ayrıntılar. Belindeki ayrıntılar. Ya bu nedir ya? Bu da göbek deliği. Şimdi sıra geldi bacaklara. Buralara da eklediğimiz parçaları iyice yapıştırıyoruz. Kestiğimiz parçaları önce omuzlarına, sonra da kolunun ön ve arka taraflarına koyup iyice yapıştırıyoruz. Sonra da her iki bileğinin ön ve arka tarafına parçalar ekleyip bunları da yapıştırıyoruz.
Kürek kemikleri için üçgen parçalar yapıştırıyoruz. Omurilikleri için uzun bir parça ekleyip aralarındaki boşlukları oluşturup hatları yumuşatıyoruz. Kıyafetini oluşturmak için iki tane dikdörtgen parça kesiyoruz. Köşelerini de kestikten sonra iyice tarıyoruz. Sonra da uçlarındaki yırtıkları oluşturuyoruz. Diğer örtüsü için de aynı şeyleri yapıyoruz. Allah'tan fazla bir kıyafeti yok. Bu kesenin içine de zamanında yüzüğü koyardı. Önünü, arka tarafını ve cebini yapıştırıyoruz. Sonra da belinin etrafındaki ipini. Uzun ayakları için her iki ayağına parçalar ekleyip yapıştırıyoruz. Sonra da ayak parmaklarını tek tek ekleyip yapıştırıyoruz. Ayağındaki ayrıntıları yapıyoruz. Ve ayak tırnaklarını oluşturuyoruz. Diğer ayağını da aynı şekilde yapıyoruz. Elleri için parçalar ekliyoruz. Parmaklarına şekil veriyoruz. Sonra da onları tek tek yapıştırıyoruz. El tırnaklarını oluşturuyoruz. Elindeki diğer ayrıntıları yapıyoruz. Diğer elini de aynı şekilde tamamlıyoruz. Şimdi Gollum fırına gidiyor. Smeagol fırından geldi. Artık onu boyayabiliriz. Ten rengiyle boyamaya başladım. Bu renkle Gollum'un başını, sağ kolunu, sol kolunu, sırtını, gövdesini, sol bacağını ve sağ bacağını boyadım. Sonra bu rengi biraz bordoyla karıştırıp ağzını, burnunu, sol gözünü, sağ gözünü, sol kulağını ve sağ kulağını boyadım. Bir de buralarını. Sonra elime tekrar ten rengini aldım. Bu sefer bu renkle bordo karışımıyla boyadığım yerlerin etraflarını düzelttim.
Açık kahverengiyle ise ellerinin ve ayaklarının tırnaklarını boyadım. Koyu kahverengiyle kıyafetinin ön tarafını, yanlardaki iplerini, kıyafetinin arka tarafını ve cebini boyadım. Kırık beyaz rengiyle önce dişlerini, sonra da iki gözünün beyazını boyadım. Açık maviyle gözünün iç tarafını boyayıp koyu maviyle etrafına ince bir hat çizdim. Son olarak göz bebeklerini de siyaha boyadım. İşte karşınızda Gollum. Kıymetlimiz, onu istiyoruz. Gollum kusura bakma, yüzüğü sana vermem. Aslında saç da yatmayı denemiştim ama güzel durmadığı için videonun oralarını kestim. Bizimkisi böyle bir Gollum olsun artık. Gollum yüzüğe bakıp durma. Ben Frodo'ya benzemem. Kaptırmam bak yüzüğü sana. Hem bu senin yüzüğün değil. Bunun üstünde dua yazıyor. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Aa, bırak parmağımı bırak. Aa, yüzük gitti. İstediğiniz figürü yorumlar bölümüne yazın diye boşuna söylemiyoruz. Bakın yapıyoruz işte. Şu efsanevi pozla da videomu bitiriyorum. Hoşça kalın.